Elizan.
Cemre, bundan sonra sen kendi kararlarını almayacak mıydın?
Sana sürprizim var.
Bu senin aldığın bir karar mı Cemre? Hayır, tanımadığım insanların aldığı kararlar.
Heyecanlandın mı?
Onların ön yargıları, onların baskıları, onların dedikoduları bunlar.
Çok mu? Alkış yap bir.
Ne olur başkalarını unut.
Neymiş?
Tamam mı? Kendini onların gözüyle görmeyi bırak.
Sürpriz.
Lütfen.
Sürpriz yumurtamız. Hadi açalım.
Tamam mı Cemre?
Ne çıkacak bakalım içinden? Yardım edeyim mi anneciğim?
Ben evimde böyle şeyler...
Anne,
Gel ben kızıma yardım edeyim.
Cemre bizim misafirimiz ve kendine bir iş ya da ev bulana kadar burada kalacak.
Dur anneciğim, şuradan mı açılıyor bakayım? Dur bebeğim, yardım edeyim.
Ya da canı ne zaman gitmek isterse o zaman gidecek. Ama o ne zaman isterse.
Hı. Buradan açılıyormuş.
Senin komşuların değil.
Hadi aç buradan. Aç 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 aç. Acaba içinden ne çıkacak? Ay Elizan. Heyecanlandım. Ver. Çabuk aç, çabuk çabuk. Çabuk. Ay neler çıkmış. Aa bunlar neymiş bunlar? Aa bak. Hepsi oyun hamuru mu kızım? Ama şimdi bunlarla oynamak yok. Masana getirelim, böyle oynayacağız, tamam mı? Böyle oynayabilirsin ama paketini açmadan böyle oyna. Masanda oynayacağız. Masanı getireceğiz, öyle oynayacağız anneciğim. Bırak onu. Böyle oynayabiliriz.
Gerçekten bir şey yok.
Hmm, hangi renk varmış?
Kıyamam ona zaten. Baktı yarım saate sonra almaya döner.
Mavi var.
Sıkıntı yok.
Fosforlu var. Böyle mürdüm var. Böyle kahverengi var.
Hala burada oturuyor.
Bir de turuncu kalıbımız var. Yıldız kalıp.
Güzel bir şey bu. Öğreniyorsun işte Çetin Bey.
Hmm.
Demek ki neymiş Cemre?
Hepsinin içinde aynı mı var acaba?
Cemre her aklınıza eseni yapmayın.
O ne? Oyun hamuru. Hadi renklerini say anneciğim.
Anlaştık mı?
Sensei.
Kahverengi. Neymiş? Turuncu.
Anne.
Mavi.
Anne.
O mürdüm ama sen kırmızı diyebilirsin ona.
Ne?
O fosforlu.
Hı. Açındı.
Turuncu. Evet, fosforlu turuncu.
Kaptara kendi. Anne.
Şimdi sen söyle renklerini, ben sana sorayım. Ver bunları bana. Bu ne?
Tam bitti.
Ne?
Ah, tam bitti.
Bu hangi renk anneciğim?
Renk renk.
Elizan. Bu hangi renk?
Biliyor musun?
Ah, tam bitti.
Kırmızı diyebilirsin, tamam mı?
Tam.
Bu? Bu hangi renk? Bana bak bir. Elizan. Pişt. Bu hangi renk?
Sanki böyle bir yerlerden halim diyeceksin.
Bir bak. Gıdı gıdı yaparım. Gıdık değil mi? Gıdık değil mi? Gıdık.
Sana kurban olsun.
Bu hangi renk anneciğim?
Evet, ayran.
Al bakalım, oynayabilirsin bunlarla. Ama nasıl oynayacaksın? Dökmeden değil mi? Tepsiye koyacağız. Sonra masana oturacaksın, oynayacaksın.
Evet.
Aferin benim kızıma. Bir bay bay yap anneciğim.
Baba.
Arkadaşlar, arkadaşlar bay bay de.
Baba.
<laughs> Bir de öpücük at. Yerim seni, kurban olduğum.